Arkadaşlar merhaba. Şimdi aracımız Mercedes Vaneo. Bu arabayla alakalı bir çokça sorulan bir sıkıntı var. Şu ışığı bir alayım ben. Şimdi aracımızı lifte aldık. Şu akız körükleriyle alakalı bayağı sıkıntı yaşayan Vaneocular var. Ona istinaden bu videoyu çekiyorum. Gerek ustalarıma da bilgi olması amacıyla. Şimdi biz bu arabanın daha önceden şu aksı kesmişti. Akız körükleri de yırtık olduğu için Akız körükleri de yırtık olduğu için biz bir takım akız körüğü değiştik. Bir de sağ aks kafasını değiştik arabanın. Ama bir türlü akız körüklerini şu görmüş olduğunuz kelepçe sürekli kuvvete dayanamayıp atıyordu. Ve araç sürekli yağlıyordu. Ben buna bir takım daha garantiden değiştim. Ama ne yazık ki e, olmadı. Orijinallerini taktık, ilk sefer olmadı. İkinci sefer orijinale muadil bir yan sanayi, kaliteli bir yan sanayi taktık orijinal ayarında, o da olmadı. Şu körükler çok sert olmayacak arkadaşlar. Baktınız elinize aldığınız plastik gibiyse kesinlikle bunları takmıyorsunuz. Ustalarıma da söyleyeyim. En baba yani bir ay bile sürmüyor. on beş gün içinde tekrardan dağılıyor. Şu kelepçeyi falan kopartır. Buna Çin malı, çok yumuşak, yedi baklalı. Bakın şu hatta şöyle sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aklınızda bulunsun, yedi baklalı yan sanayi Çin'den gelme yumuşak körükler var arkadaşlar. Bunları yedek parçacılarda bulamazsınız. Yedek parçacıdakiler genel itibariyle şeydir, serttir. G K N falan verirler size, olmaz. Bunu aksçılardan tedarik edeceksiniz. Aksçılar size verir, sorununuzu çözersiniz. Aksi takdirde bunları sürekli sök tak uğraşırsınız. Müşterinize de mahcup duruma düşersiniz. Şöyle de bir bilgi vermiş olduk. Görüşmek üzere.